Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir haftayla beraberiz. 18-24 Mart haftası. 21 Mart'ta Terazi Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Yine tabii 21 Mart baharın gelişi. Baharı kutlayacağız hep beraber. Yeni bir bahar, yeni bir yaz. Yeniden her şey yeşermeye, hareketlenmeye ve enerjik olmaya başlayacak. Baharı severim. Gerçekten yeniden yeşeren her şeyi çok severim. Evet, bu hafta 18 Mart haftasında hem de 21 Mart Terazi dolunayıyla bakalım başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız. Kısaca göz atmamız gerekirse, evet, Koç burçlarıyla başlamak istiyorum. Sevgili koçlar, tabii ki yükselen koçlar. 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki yorucu durumu, iş ve aile arasındaki gerginliği, yine iş ve para konusundaki güzel gelişmelerle aşacak sevgili koçlar. 20 Mart'ta iş ve para, kariyer, bu konularda çok güzel gelişmeler yaşanırken ani gelişen bir durum hayal kırıklığı yaratabilir size sevgili koçlar. Bu da sözcüklerinize yansıyabilir. Aman dikkat. 21 Mart'taki terazi dolunayı iş ve sağlık evinizde gerçekleşecek. Bu konularda bitirmek istediğiniz işler, durumlar için bu dolunay size çok güçlü fırsatlar sunacak. Bunu unutmayın. 22-23 Mart'ta ikili ilişkilerde kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. 24 Mart'ta kötü düşüncelerden kurtulup ne istediğinizi, hayallerinizi insanlara çok güzel bir şekilde ifade edecek ve anlatacaksınız sevgili koçlar. Evet sevgili boğalar, özellikle de yükselen boğa burcu arkadaşlar. <clears throat> 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki gerginlik aşk ve iş hayatınıza yansımayacak maalesef. Sosyal çevrenizde gerginlik yaratacak bu durum herkesi yoracak. 20 Mart'ta aşk hayatınızdaki hareketlilik sosyal çevrenizle gergin konuşmalara neden olabilir. 21 Mart'taki terazi dolunayı sevgili boğalar, sizin adil düşünerek iş alanında sizi yaralayan, bitirmeniz gereken her şey için size çok güzel fırsatlar sunacak. 22-23 Mart'ta dolunay etkileri iş yerindeki ani duygu kırılmalarına neden olabilir. 24 Mart'ta dışarıda sosyal çevreyle olmak size çok iyi gelecek sevgili boğalar. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Sevgili ikizler, özellikle de yükselen ikizler burçları, 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki gerginlik iş alanınızda oldukça zorlayıcı olacak sizin için. 20 Mart'ta ortak gelirlerinize güzel destekler alırken kariyer ve uğraşlarınızla ilgili söylenen kırıcı sözler ailenize de yansıyacak. 21 Mart'taki terazi dolunayı aşk evinizde gerçekleşecek sevgili ikizler ve bu alanda sizi yaralayan, bitirmeniz gereken her şey için bu dolunay size çok güzel fırsatlar, adil fırsatlar sunacak. <clears throat> 22-23 Mart'ta aşkta şanslı olduğunuzu düşündüğünüz anda gelişen ani bir olay sizi üzebilir. 24 Mart'ta her şeyi unutup kendinizi işinize vereceksiniz sevgili ikizler. Sevgili yengeçler, özellikle de yükselen yengeç burçları 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki gerginliğe bir de para konuşmalarındaki gerginliği ekleyecekler maalesef. 20 Mart'ta iletişim halinde olduğunuz insanların hayal kırıcı sözleri canınızı sıkabilir. 21 Mart'taki terazi dolunayı sizin aile hane evinizde gerçekleşecek. Evle ilgili bitirmeyi düşündüğünüz her şey için bu dolunay size çok adil fırsatlar sunacak sevgili yengeçler. 22-23 Mart'ta aile işlerini düzeltirken aşk ve çocuklarla ilgili ani bir gelişme birazcık canınızı sıkacakmış gibi duruyor sevgili yengeçler. 24 Mart'ta aşk konuşmak, seyahat konuşmak için bol bol hem vaktiniz hem de şansınız olacak. Ve sevgili aslanlar, özellikle de yükselen aslan burçları, 18-19 Mart'ta ikili ilişkilerde oldukça zorlayıcı günler maalesef sizin için. 20 Mart'ta iş, para, kariyerdeki olumlu gelişmeler ve hareketlenmeler ortak çalışılan kişilerin yaralayıcı sözlerini engelleyemeyecek maalesef. 21 Mart'taki terazi dolunayı iletişimsel çevrenizde gerçekleşecek ve sizi yaralayan kişileri hayatınızdan çıkarabilmek için size gerçekten çok adil fırsatlar sunacak. 22-23 Mart'ta sevgili aslanlar, aile ve iş arasında kalmak sizi çok yoracak. 24 Mart'ta her şeyi bırakıp evde dinlenmek isteyeceksiniz ki bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim sevgili aslanlara. Sevgili başaklar, özellikle de yükselen başak burçları, 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki gerginliğe bir de iş yerindeki gerginlik eklenecek maalesef. 20 Mart'ta aşk, çocuklar, seyahatler ve eğitim konularında oldukça güzel ve verimli bir gün geçireceksiniz.
21 Mart'taki terazi dolunayı kişisel kazanç evinizde gerçekleşecek. Sizi yaralayan, bitmesini istediğiniz işlerinizi sonlandırmak için size çok adil ve çok güzel fırsatlar sunacak bu dolunay sevgili Başaklar. 22-23 Mart'ta ortak gelirlerinizde gerçekleşecek ani değişim sizin de kazancınız konusunda gerilmenize neden olabilir. 24 Mart'ta sosyalleşmek ve olumsuz her şeyi kafanızdan atmak için güzel bir gün. Lütfen sosyalleşin ve biraz rahatlayın sevgili Başaklar. Ve sevgili teraziler, özellikle de yükselen terazi burçları. 18-19 Mart'taki kadın erkek ilişkilerindeki gerginlik sosyal çevrenizle aranızı açabilir. 20 Mart'ta aile kaynaklı iş ve yatırım fırsatlarınız çok olacak. 21 Mart'taki terazi dolunayı ben evinizde, biraz da iş dünyanızda gerçekleşecek. Hoşunuza gitmeyen, sizi yaraladığını düşündüğünüz her şeyden kurtulma ve arınma zamanı sevgili teraziler. Lütfen bunu çok iyi kullanın. 22-23 Mart'ta aşk üzerine kurduğunuz hayallerinizi konuşmak hoşunuza gitse de ikili ilişkilere dikkat, çünkü birileri canınızı sıkacakmış gibi duruyor o günlerde. 24 Mart'ta hafta başındaki ailedeki yatırım işlerini konuşmak için, yeniden plan yapmak için harika bir gün. Bunu çok iyi kullanın sevgili teraziler. Ve sevgili akrepler, <clears throat> tabii özellikle de yükselen akrep burçları. 18-19 Mart'ta zaten gergin olan kadın erkek ilişkilerini bir de aile iş gerginliğini ekleyeceksiniz. 20 Mart'ta tanışacağınız biri kafanızı karıştırabilir. Aman Merkür Retrosu'ndayız lütfen. 21 Mart'taki terazi dolunayı sizin sosyal çevrenizde gerçekleşecek. Sizi yaralayan her ne varsa kurtulmak için harika bir zaman dilimi sevgili akrepler. Lütfen şifalanın, lütfen kurtulun bazı şeylerden. 22-23 Mart'ta eğer hayallerinizi ailenizle paylaşırsanız gerçekleştirmek için çok güzel destekler göreceksiniz aileden. Bunu unutmayın sevgili akrepler. 24 Mart'ta aşk hayatınız çekilmez olsa da para ve aile hayatınız çok bereketli ve çok şanslı olacak. Evet sevgili yaylar, özellikle de yükselen yay burçları 18-19 Mart'ta kadın erkek ilişkilerindeki gerginlik parasal konulara yansıyacak maalesef. 20 Mart'ta iş ve para hayatınızdaki hareketlilik yüzünüzü güldürürken yapacağınız seyahatlerde hayal kırıklığı yaşama olasılığınız çok yüksek olacak maalesef.
21 Mart'taki terazi dolunayı sevgili yaylar sizin kariyer ve uğraşlar evinizde gerçekleşecek. Bu konularda yara aldığınız her şeyden uzaklaşma ve temizlenme zamanı, bunu unutmayın sevgili yaylar. 22-23 Mart'ta parasal atılımlarınız devam ederken aşk hayatınızda da ani sıkıntılara hazırlıklı olmanız gerekiyor. 24 Mart'ta dışarıda olmak, sosyalleşmek hem ruhen hem bedenen size çok iyi gelecek sevgili yaylar. Ve sevgili oğlaklar, özellikle de yükselen oğlak burçları. 18-19 Mart'ta aile bireyleriniz sizi yorarken çevreden gelen ani bir ortaklık teklifi bir anda enerjinizi yükseltecek. 20 Mart'ta bu ortaklık konusunu araştırmaya devam ederken parasal kazançların az olacağını göreceksiniz. 21 Mart'taki terazi dolunayı ortak gelirler evinizde gerçekleşecek. Şimdi bu konudaki ortaklıkla ilgili konudaki sizi yaralayan, sizi üzen her türlü olaydan arınma ve temizlenme zamanı sevgili oğlaklar. Çok adil bir dolunay olacak, merak etmeyin. <clears throat> Sizi yaralayan her şeyden, her ortaktan uzak durabilirsiniz. 22-23 Mart'ta ani değişen planlar özellikle kısa seyahatlere çıkmak zorunda bırakabilir sizi. Buna biraz hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. 24 Mart'ta iş ve para konusunda güzel haberler yüzünüzü güldürmeye devam edecek sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar, özellikle de yükselen kova burçları. 18-19 Mart'ta ikili ilişkilerdeki gerginliğe pek de takılmayacaksınız. Hareketlenen kariyer ve para hayatınız moralinizi bayağı yerine getirecek. 20 Mart'ta insanların saygısız konuşmaları sizde hayal kırıklığına neden olacak. 21 Mart'taki terazi dolunayı sevgili kovalar sizin ikili ilişkiler evinizde gerçekleşecek ve size yara veren insanlardan uzaklaşmanız için çok güzel fırsatlar sunacak. 22-23 Mart'ta para durumunuzdaki ani dalgalanma sizi biraz gerebilir, sıkıntıya düşürebilir. 24 Mart'ta eğlence ikinci adınız olacak, güzel ve eğlenceli bir hafta sonuna hazırlıklı olun sevgili kovalar. Evet sevgili balıklar, özellikle de yükselen balık burçları 18-19 Mart'ta ilişkilerdeki gerginlik direkt iş yerindeki kişilerde etkili olacak. 20 Mart'ta ani gelen bir iş size iyi para kazandıracak gibi duruyor. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. 21 Mart'taki terazi dolunayı sevgili balıklar sizin iş ve sağlık evinizde <clears throat> bu konularda Bitmesi gereken işleri size gösterecek. Adil olun ve kendiniz için birazcık temizlik yapın sevgili balıklar. 22-23 Mart'ta sosyal hayatınızdaki hareketlilik para evinizi de etkileyecek ve belki sosyal çevrenizden iş bile kazanabilirsiniz bugünlerde. 24 Mart'ta insanlara duygularınızı, hayallerinizi anlatmak sizi çok mutlu edecek ve çok böyle rahatlatacak gibi duruyor sevgili balıklar. Evet, şifalı bir dolunay, şifa veren bir dolunay olacak hepimiz için bu terazi dolunayı arkadaşlar. O yüzden enerjisini çok ama çok iyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, hepimiz için çok güzel, çok şifalı, çok harika bir hafta olur inşallah.